Hi, I am Mr. Akgüz. We got to know stray animals in our eTwinning project. We made a nest for them.
Hi, I am Dilneva. In our eTwinning project, we got to know animals closely.
Hi, I am Doruk. We got to know endangered animals in our eTwinning project.
Hi, I'm Alinda. In our eTwinning project, we got to know animals closely.
Merhaba, ben Eymen. Bu eTwinning projesinde hayvanlara ev yaptım ve nesli tükenmiş hayvanları tanıdım.
Merhaba, ben Doruk. İpek böcekleri çok önemli hayvanlar. İpek böcekleri kozalaşıp kelebekleri oluştururlar ve ipek üretirler.
Merhaba, ben Çağan. eTwinning projesinde hayvanlara yardım ettim ve onları besledim.
Merhaba, ben Mir. eTwinning projesinde sokak hayvanlara yardım edip onları mutlu bir şekilde besledim.
Merhaba, ben Alinda. eTwinning projesinde nesli tükenmekte olan hayvanları yakından tanıdık ve çok eğlendik.
Merhaba, ben Alptuğ. eTwinning projesinde sokak hayvanlarına yardım ettim ve onları besledim ve gayet de eğlendim.
Merhaba, ben Ceren. eTwinning projemizde sokak